Süleyman Soylu'yla ilgili, daha doğrusu Süleyman Soylu'nun açıklamasıyla başlayalım. Nasıl? Paraşüt. Adam paraşüte alışmış ya. Herkesi paraşütle atlayabileceğini ya da yolculuk yapabileceğini söylüyor. Güzel değil mi? Değerli izleyenler, devam ediyoruz. Süleyman Soylu'yla devam edelim ama ondan önce birkaç kısa haber var. Bekir Bozdağ bugün HDP'ye ilişkin bir açıklama yaptı. Dedi işte oy vereceksin sonra pişman olacaksınız falan. Hayrola Bekir Bozdağ, çantanızda bir şey mi çıkaracaksınız? Hayrola yine gelip HDP falan Kürtlere yani bir şey mi düşünüyorsunuz? Hayrola? Dedi ki HDP seçmene oy vermezse Millet İttifakı kazanamaz. Yapma ya. Hadi canım. Deme. Demek biliyorsunuz. Demek ki siz de öğrenmişsiniz artık. HDP Millet İttifakı'na oy vermezse Millet İttifakı kazanmaz. Cumhur İttifakı'na oy vermezse Cumhur İttifakı kazanmaz. Ne olacak? Ne haber? Bir şey mi planlıyorsunuz? Bir şey mi var? Yani çantanızda bir şey mi var çıkaracaksınız? Ya da ne oluyor? Tükürdüğünüzü mü yalayacaksınız? Bir şey var sizde, ben söyleyeyim, bir şey var da Bekir Bozdağ bu kelimeyi HDP ile ilgili böyle olumlu ona göre. İşte vermezse, işte oy vermezse, oy verseniz bile sonradan pişman olursun falan filan. Neyse. Süleyman Soylu Mersin'le ilgili konuştu değerli izleyenler. Burayı pür dikkat dinleyin lütfen. Maç izledim, yorgun bu yorgun yorgun böyle anlatacağım size. Bir paraşüt firması kurmaya karar verdim ben. Münbiç'le Mersin arası. Ama tabii 12 saat değil. Süleyman Soylu'nun dediği 10 saat 12 saat. Ben son derece teknolojiye uygun paraşütler bulacağım. En fazla 1 saat falan sürer. Yani yakın çünkü. En fazla 1 saat ama Süleyman Soylu herhalde eski çağa ait şeylerden bahsetti. Çok böyle eski paraşütler olduğu için o paraşütlerin uçma süresi 10-12 saat falan zaman almış. Çok uzun değil mi yani? Şimdi işin esprisi, işin maskarasını bir yana bırakalım da Süleyman Soylu Mersin'deki saldırıya ilişkin, pardon Mersin'deki eyleme ilişkin 3 açıklama oldu yapıyor. İlk açıklaması Mersin'de o eylem gerçekleştirdiği anlarda da halen eylemin sıcaklığı devam ederken kameraların karşısına geçti. Dedi ki bu eylemi falan kes yaptı, kimliğini açıkladı, fotoğraflarını paylaştı. Ailenin evine baskın yaptı. Bir sürü insanı gözaltına aldı. İşte bizim istihbarat örgütümüz bu kadar güçlüdür. Biz onların yürüdüğü yerleri, yattıkları yerlere, ayakkabı numaralarına kadar hepsi elimizde, ayıpsınız diye böyle kendine böyle koltuğunu şişire şişire bir açıklama yaptı. Şimdi tabii millet ekranlara başında herkes Süleyman Soylu'nun doğru söylediğini, herkes Süleyman Soylu'ya inandı. Yani ne yapacaksın? İçişleri Bakanı sonuçta. Ve dedi ki CHP bu işin içerisinde. İşte CHP falan kişi, falan kesle ilgili bir rapor hazırlamış. Oysa ki o kişi geldi Mersin'de bunu yaptı falan. Ertesi gün HPG açıklama yaptı. Dedi ki evet bu eylemi biz yaptık dedi. Ama bu eylemin Süleyman Soylu'nun açıkladığı kadınla hiçbir alakası yok. O kişi değil yani.
O değil yani, o yaşıyor, o burada dedi yani. Eylemi yapanların fotoğraflarını yayınladılar, videolarını yayınladılar, görüntülerini yayınladılar, kimliklerini, bilgilerini, nerede doğmuşlar, anne baba isimlerini hepsini yayınladılar. Süleyman Soylu sustu. 24 saat falan konuşmadı. Tabii CHP bu arada CHP'nin eline de koz geçti ya, CHP habere, Sayın Kılıçdaroğlu habere açıkla açıkla hani ne oldu falan deyince Süleyman Soylu mecbur kaldı. Dün ekranların karşısına geçti. Televizyon programında dedi ki evet bir hata, hayır hatayı kabul etmedi. Dedi ki yani aslında o bilgileri bize bir taksici verdi. Vallahi Süleyman Soylu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı dedi ki o bilgileri bize şey verdi dedi. Taksici verdi dedi. Ya taksici teşhis ettik mi biz? Tabii adam orada şey düşünmedi. Ya taksici de senin hani istihbaratın falan yok mu? Sen istihbaratına dayalı bilgiler mi? İstihbaratına dayalı bilgileri mi paylaşıyorsun yoksa işte taksici Hasan Hüseyin Mehmet'in verdiği bilgileri mi paylaşıyorsun diye falan. İşin doğrusu ben bu kadar bir istihbaratın bu kadar zayıf olduğunu ya da ne bileyim bu kadar böyle dikkatsiz, bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. İşin doğrusu yani. Önemli bir olay çünkü. Öyle kolay da değil yani. Daha hiçbir eylem, hiçbir örgüt falan üstlenmeden falan çıkıp böyle net olarak kimlik belirlemek yarım saat içerisinde bu her devletin karı değil diye. Hatta ben yayında dedim ki ben buna inanmıyorum kardeşim dedim. Bu işin arkasında başka bir şey var dedim. Yani bu cenaze falan dedim teşhis edilmeden ailesi gidip evet budur demeden de ben inanmıyorum dedim. İnanmadım. İnanmadım da haklı çıktım. Nihayetinde Süleyman Soylu yalanlandı. O da senaryo çıktı. İş onunla da kalmadı. Bugün bir gelişme daha oldu. Süleyman Soylu bugün bir açıklama yaptı. Onu izleteyim mi yoksa yayının sonuna doğru mu izleteyim? Tamam, yayının sonuna doğru onu izleteceğim ki biraz daha konuşma şansımız olur. Dedi ki bu Mezitli Karakolu'na daki polis evine yapılan saldırıya ilişkin. Amerika merkezli bir eylem bu. Şaka değil ha. Amerika merkezli bir eylem. HPG'ler Kuzey ve Doğu Suriye'nin Münbiç kentinden paraşüt ile Tarsus'a geldi. İşte 10 ile 12 saat arası saat 10'da yola çıkmışlar paraşütle. Münbiç'ten Mersin'e gelmişler. Paraşütle Tarsus'a inmişler. Ben size izleteyim ya. Şimdi ben bunları diyorum. Troll kardeşler diyecek olur mu ya? Hani olur mu? Nerede hani? Nerede? Hani videosu nerede? Öyle bir şey iftira atıyorsunuz. Bizim İçişleri Bakanımıza falan iftira atmayın falan dedikleri için ben de onlara videosunu izletiyorum. Ne yapayım? Onlar istiyor. Ben değil, onlar istiyor. Hadi bakalım. Önce izleyelim videoyu, ondan sonra Devam edelim. Daha iyi olur değil mi? Şimdi benim anlatmamla olmaz. Ondan dinleyin. Soylu'dan dinleyin.
Bu eylemi gerçekleştirenler Münbiç'ten hareket ettiler. Eylemden önceki akşam saat 20 itibariyle tam 12-13 saat paramotorla, paraşütlü motor var ya, motorlu paraşüt. Motorlu paraşütle beraber Tarsus'a geldiler. Tarsus'ta kıyıya yakın bir yere indiler. Sabah saat 10'a doğru. Ondan sonra akşama kadar orada kaldılar. Ve oradan yürüyerek, sonra birilerinin arabalarına binerek normal vatandaşların, onlar da insaniyet namına götürmüşler. Ve ondan sonra eylemi gerçekleştirdiler.
Dinlediniz değil mi? Münbiç'ten yola çıkıyorlar. <laughs> Allah'ım yarabbi ya. Ya nasıl İçişleri Bakanı? Bunlar nasıl devlet? Bu nasıl bir şey ya? Pardon. Madem Münbiç'ten yola çıktılar. 10-12 saat yol geldiler. Tabii senin hava kuvvetleri sistemin falan yok. Radar madarın yok. Yok yani. Hepsini kapatmışsın. Gece yolculuk yapmışlar. 10-12 saat. Oh ne güzel, paraşütle böyle 12 saat düşünebiliyor musunuz? Bir gözünüzü kapatın, hayal edin. Paraşüttesiniz ve 12 saat, 10 saat yolculuk yapıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? 10 saat, 12 saat paraşütle yolculuk. Ve geliyorsunuz, bir yere iniyorsunuz. İşte Tarsus'a iniyorsunuz. Sonra rahat kimse görmüyor sizi. Nasıl olsa görünmez paraşüt. Şimdi PKK'nın elinde, laf aramızda, bunu benden duymuş olmayın. Vartolu duymasın. Arkadaşlar, PKK'nın elinde görünmez paraşütler var. Aman kimse duymasın bunu. Tansu Çiller demişti ya, evet PKK'nın helikopterleri var falan. Millet de yemişti ya. Şimdi Süleyman Soylu'nun bu açıklamasını AKP'lilerin %99.9'u yemiş. Türkiye toplumunun büyük bir kısmı da yemiş. Nasıl yemiş? PKK radara yakalanmayan paraşüt icat etmiş. Allah Allah ya. Anlayın artık. Bu derece işi ilerletmişler. Bir de böyle paraşüt, hani benim bildiğim paraşütler siz biliyorsunuz. Yukarıdan aşağı atıyorsun, 3-5 kilometre giden var. Ne bileyim şu bu. Bu paraşütler 10 saat, 12 saat havada durabiliyor. İki kişi taşıyabiliyor. Silahları taşıyabiliyor. İstediğin noktaya tak gelip inebiliyor. Kimse görmüyor çünkü. Görünmez kardeşim, görünmez. Bir de diyorsunuz ki neymiş efendim? Kürtlerin elinde silah yokmuş. Bak, bir İçişleri Bakanı kendi ağzıyla itiraf ediyor. Şimdi bu işin tiyatrosu arkadaşlar.
Bu işin tiyatrosu. Bir de işin gerçek yüzüne bakalım. Hani şunu sorarlar Süleyman Soylu'ya, derler ki lan Soylu, madem sen her şeyden haberdardın, adamlar Münbiç'ten ne zaman kalktı, saat kaçta kalktı, kaç saat havada kaldılar, 10-12 saat diyor ya falan. Bir de motorlu şeymiş bunlar. Arkadaşlar, motorlu paraşüt. <laughs> Motorlu paraşüt. İki kişilik motorlu paraşüt. Radara yakalanmayan, yakıt sorunu olmayan 12 saat öyle kolay mı ya? Bir gün çıkıyor, ertesi güne kadar vesaire. Neyse, iyi bir fantazi kurmuşlar. Peki biri sormuyor mu? Sen bunları anlatıyorsun da nereden biliyordun? Madem biliyordun böyle bir şeyi, gördün, niye müdahale etmedin? O salondaki zeka yoksunu insanlardan bir Allah'ın kulu kalkıp bu adama sormuyor. Ve Türkiye toplumuna da bunu yedirdiler. Afiyet şeker olsun. Resmen Türkiye bu yalanı yedi. 3 günde 3 tane yalan. Ama ben size bir tüy daha vereyim. Hatta Süleyman Soylu'ya bu bilgileri verenlere bir ipucu vereyim ben. Not edin. Aha da Süleyman Soylu birkaç gün içerisinde çıkıp diyecek ki pardon, pardon diyecek. Hatta pardon da demeyecek. Yeni bir açıklama yapacak. Diyecek ki bunlar tünel kazdı. Sınırda tünelden geçtiler bu tarafa. Biz sonradan fark ettik. Nasıl gelmişler? 120 kilometre 120 kilometrelik tünel yapmışlar. De basit bir şey yani. Bir gecede 120 kilometre tünel ne olacak yani? Basıyorsun düğmeye tırrrr, 120 kilometre hemen açıyorsun. Tarsus'ta bir de Tarsus'ta karakola böyle 2 kilometre falan yanında bir tane park varmış. Hani bu paraşütlerin indiği park yeri var ya. Orada şey çıkmış meğerse diyecek yani, ben size söyleyeyim ama not alın yanınıza. Bambaşka bir şey de söyleyebilir. Amerika helikopterle getirdi bıraktı gitti diyebilir. Ne bileyim bir sürü abuk subuk yalan dolan ya vallahi yemin ediyorum ben artık haber değil de böyle maskaramı geçiyorum. Yemin ediyorum eğleniyorum şu anda. Bunlar haber değil. Bu haber değil. Bu haber midir? Aslında haber de. Ama insan bunu haber yapmaya utanıyor. Hani bir İçişleri Bakanı. Yahu İçişleri Bakanı sıradan bir AKP'li olsa ben derim ki tamam. Bir İçişleri Bakanı bu kadar beynini yemişse, beyni sulanırsa size yemin edin bu iş bitmiş. Bu iş çoktan bitmiş, sizin haberiniz yok. Bitmiş bu iş yani, yok. Baştakinden altına kadar bitmiş, beyin diye bir şey kalmamış. Hücreler çalışmıyor. Niye ama? Bir sebebi var işte.
Halk bu tür insanları sevdiği için AKP'ye oy verenler bu yüzden oy veriyor. AKP getirip bir zeki insana oy verir mi? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? AKP çalışan, çalmayan, çırpmayan, mert, dürüst insanlara oy verir mi? Hayatta vermez. AKP seçmeni özel bir seçmendir. Öyle herkese oy vermez. Gelecek böyle zekası yerinde böyle gerçekten de halkların iyiliğini isteyen demokrat, iyi bir insana oy verecek he AKP seçmeni. Siz ne diyorsunuz siz ya? Böyle bir şey yok. Vermezler. Böyle insanlara verirler. Ah, bak Moz diyor ki, Moz yahu arkadaşlar öyle isimler buluyorlar ki Golek, Moz, Kirli, Nizanım, Süslü, Hay Süleyman ne oluyor size ya? Bir de Moz ismi gelmiş. Hakikaten de ama bu senin profiline koyduğun Moz değil. Vallahi bu Moz ne ya? Moz mudur acaba? Yok. Bu moz yozlaşmış bir moz. Böyle Kürdistan'da arkaları siyah beyaz olan şeyler mozdur. Bu moz değil. Bu küçücük bir şey. Vameşe yani. Moz, moz. Bir moz fotoğrafı koy, mozu koy. Diyor ki uçan halıyla geldiler. Bak bu da ciddi bir iddia. Şimdi bu arkadaş, Moz arkadaş çok ciddi bir iddia ortaya attı. Süleyman Soylu bunu referans alabilir. Yarın öbür gün çıkıp dese uçan halıyla geldiler. Hiç de şaşırmayız. Vallahi böyle şeyleri yazmayın ekrana. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Adamlara resmen tüy veriyorsunuz. Ya ayıptır yani. Etmeyin, elemeyin yani. Siz niye uğraşıyorsunuz bunlarla ya? <laughs> Bırakın da haberlerimizi sunalım ya. Vallahi haber sunacak şeyim kalmadı. Yemin ediyorum ya. Ay Allah'ım ya. <laughs> Olsun. Süleyman Soylu da olmasa biz böyle gülebilir miydik? Yok, gülemezdik yani. Maskaramızı geçemezdik. Neyse değerli izleyenler, ciddi duruma geçelim. Ciddi ciddi <laughs> bilgi vermeye çalışayım size. Bağışlayın beni. Pardon arkadaşlar. Şimdi Garo Paylan bir açıklama yaptı. Bugün dedi ki Kürt sorununda çözümsüzlük soframızdaki ekmeği bile eksiltiyor dedi. Bugün soframızda ekmek eksiliyorsa bu Kürt meselesindeki çözümsüzlük yüzündendir dedi. Bakınız bu haberi niye ben olumlu ya da önemli bulduğum için sizlerle paylaşıyorum. Tam 40 yıldır yani 39. yılına girerken Türkiye'de 1984 yılından beri başlayan bir silahlı çatışma var. Adeta bir savaş var. Ve bu 38 ya da 39 yılda yapılan harcamaları hesapladığımız zaman 5 tane Türkiye'yi çok rahat bir şekilde inşa edebilirdi insan.
Bu son yıllarda özellikle teknolojide kullanılması gereken en pahalı şeyler silahlar. SİHA'lar, İHA'lar, kamera sistemleri, çelik yelekler, özel silahlar. Ya aklınıza gelebilecek askeriye ile ilgili her şeyin en kalitelisini, en son modelini Türkiye Cumhuriyeti Devleti halkını fakir bırakma pahasına alıp Kürtlere karşı kullanıyor. Yeter ki biz bunları bir yenelim. Yeter ki bunları yeryüzünde bir süpürelim. Olsun benim halkım mı aç? Umurumda değil. Enflasyon mu %80? Bana ne? Dolar mı 19? Umurumda bile değil diye her şeyden kıstılar. Ve bu paranın hepsini, büyük bir bölümünü bu savaşa harcadılar. Diğer kalan bölümünde yandaşlar kendi cebine attı. Kimisi gemiler aldı, kimisi pankart pankart kutularda paralar sakladı. Yani parayı aldılar. Bu ülkenin bütün gelirini bir kısmını savaşa yatırdılar. Bir savaşa yatırılan paralar nasıl ben size söyleyeyim. Şimdi dönüp dolaşıp AKP bu parayı kendine harcıyor. Mesela diyelim ki bir ne gerekiyor? Ya askeri elbiselerden tutun, şapkadan tutun, giyim elbisesinden, çorabından, ne bileyim cebinden taşıdığı başka bir şeyden askerlerle ilgili ne varsa yine kendi firmalarına yaptırıyorlar. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Bu savaştan nemalanan baronlar gibi çalışıyorlar bunlar. Çünkü o yüzden savaşın da bitmesini istemiyorlar. Büyük firmalar işi götürüyor. Adam silah veriyor, adam elbise veriyor, adam telsiz veriyor, kamera veriyor, SİHA MİHA üretiyor. Adam bu savaşın durmasını, bitmesini istemiyor. Tabii ki istemiyor. Döndü gibidir yani. Al AKP'den ver AKP'ye, al AKP'den ver AKP'ye. Yani devletten alıp AKP'lere, AKP'li firmalara dağıtıyor. Ve böylece savaşı bitirmiyorlar. O yüzden hakikaten de Kürt sorunu insanların sofrasındaki o ekmeği bile eksiltiyor. Çünkü paraların büyük bir kısmı buraya harcanıyor. Sağlığa, eğitime değil, savaşa harcandığı içindir. Garo Paylan çok doğru bir belirleme yapmış. Değerli izleyenler, cezaevlerindeki bir durumla ilgili Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir karar var. Anayasa Mahkemesi tutuklu Eşref Kaya'nın cezaevine gönderdiği mektubun örgütsel haberleşme aracı, örgütsel haberleşme amacı iddiasıyla sakıncalı denilerek el konulmasına karşı başvuruyu karara bağladı. Anayasa Mahkemesi haberleşme hürriyetinin ihlal edildiğine karar verildi. Bu ne anlama geliyor? Mesela biliyorsunuz cezaevinde mektup gönderiyorlar ve o mektupların hepsi cezaevi yönetimi tarafından önce okunuyor, ondan sonra damga vuruluyor. Onlara göre değilse sizin selam verme biçiminiz bir rojbaş derseniz olmaz. Mesela diyorum yani. Ki zaten Kürtçeyi kabul etmiyorlar. Yani Bazı mahkumların mektuplarını bilinçli bir şekilde ortada hiçbir sebep yokken bunlar yok bu örgütsel bir şey içeriyormuş gibi vermiyorlar. İşte bireysel başvuru Eşref Kaya başvuru ve Anayasa Mahkemesi haberleşme hürriyetinin ihlali olarak karar veriyor. Binlerce dava var böyle. Bu da emsaldır. Umarım yerel mahkemeler, umarım diyorum, zaten uymayacaklar. Şimdi mesele şu. Anayasa Mahkemesi birçok şeyde karar veriyor ve birçok konuda da Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları uygulamayan bir yerel mahkeme durumu var. Yani saray talimat vermeden yerel mahkemeler Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları bile dinlemiyor. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, yine diğer HDP ve siyasetçilere yönelik aynen bu şekilde. Değerli izleyenler, başka bir haberle devam edelim. Şimdi Süleyman Soylu biliyorsunuz Dilşah Ercan ilk açıklamasında hedef göstermişti. Bu kadın eylemi yapmış demişti. Fotoğrafını yayınlamıştı. Tabii ki sonra anlattım az önce. Yalan çıktı hepsi. Onunla hiçbir alakası yok. Ve meğerse daha önce Süleyman Soylu Dilşah Ercan'ın ailesiyle MİT aracılığıyla, yani MİT'in kendisi polis, iletişime geçmiş defalarca, demişler ki kızınız nerede diye sıkıştırmışlar. Sonra polis bir teklif götürmüş aileye, demiş ki ya gelin siz de HDP'nin Diyarbakır il binası önüne gidin, kendi kızınızı arayın demişler. Teklifte bulunmuşlar, ısrar etmişler, tehdit etmişler. Süleyman Soylu'nun yarası yani buradan kaynaklıdır ve aile tabii ki reddediyor. Demek ki anlaşılan şu, Türkiye'de yani PKK çocuklara katılan bütün ailelere bir şekilde Süleyman Soylu'nun adamları gitmiş, gidiyor, teklif götürüyor, para teklifi ediyor, iş teklifi ediyor, ne bileyim mevki teklifi ediyor. Yani her ne pahasına olursa olsun oradaki insanların sayısını çoğaltmak için. Gerçi oradaki insanların büyük bir kısmı Arap zaten. Birçoğunun da çocuğu zaten dağda falan da değil. Büyük bir kısmı size söyleyeyim yani. O yüzden öyle orada bilinçli insanlar gitmiş. Orada işte şimdi şöyle bir şey var. Keşke o insanlar orada barış çağrısı yapsalar da insan dedi ki ya ne kadar güzel işte barış çağrısı yapıyorlar. Orada oturan insanların ağzından bir barış kelimesini bugüne kadar duymamışım ben. Bir röportajda, bir konuşmada, bir şeyde öyle yönlendiriyorlar ki o insanları. Zaten o insanların hepsi apolitik olan insanlardır. Yani iki kelime bir araya getirip Kürtlüğün ne olduğunu, Türklüğün ne olduğunu bilmeyen, gerçekten de hiçbir şey bilmeyen, sadece ağızlarına ezberletilmiş iki slogan var. Onu ekranlar karşısında söylüyorlar. Onun dışında işte maaşlarını alıyorlar, yatma yerleri var, işte ekmek veriyorlar vesaire ve başka bir şey yok yani. O insanlar orada bugün barış dilini kullanmamışlar. Gidip evet çocuğumuz gelsin tamam istiyoruz. Herkes kendi çocuğunun yanında olmasını istiyor. O ayrı bir noktadır. Çocuklarının gönlünü mü gitti, başkası mı götürdü onu da herkes biliyor aslında. Kimse kimseyi kucağına alıp arabaya atıp zorla kaçırıp götürüp dağda yıllarca bekletemez. Yok böyle bir dünya. Hadi bağlarsın, bağlayamazsın da yani birkaç ay bile bağlayamazsın. Olmaz yani. Dolayısıyla o ailelerin ağzından bugüne kadar barış kelimesi bile çıkmamıştır değerli izleyenler. Biliyorsunuz siz. Çok ilginç. Ve barış anneleri işte Cizre'de, Şırnak'ta Cizre'de barış annelerinden Sıdıka Erdem ve Hatice Baytur'un evine baskın yapılıyor. Katıldıkları eylemlerden dolayı. Nedir bu eylemler? Barış istedikleri için. Beyaz tülbentleriyle sokaklara çıkmışlar. Barışa haykırmışlar. Başka bir şey yapmamışlar. Bugün evlerine baskın yapıldı. İki kadın da gözaltına alındı ve polis ayrıyeten gözaltına alma gerekçesini de kimseye açıklamamış. Şimdi İran'ın saldırıları devam ediyor. Biradost bölgesine İran bugün yine bir saldırı gerçekleştirdi. 28 Eylül'de başlayan saldırılar aralıksız devam ederken Federal Kürdistan bölgesinin birçok bölgesi bugün yine sınır boyunca bombalanmaya devam edildi. Ayrıca Berbizini çevresiyle Bereh ve Ketini köylerinin yoğun bir şekilde Irak güçleri tarafından bombalandığı haberleri geliyor. Değerli izleyenler, İran'da Kürtlere yönelik İran'ın 28 Eylül'de başlattığı o saldırılarda şu ana kadar resmi olarak açıklanan en az 18, pardon 13 kişinin yaşamını yitirdi ki bunların 8'i peşmerge olarak açıklandı ve en az 60 kişinin de yaralandığı yönünde bilgiler var, açıklamalar var. Şimdi Irak Cumhurbaşkanı Berhem Salih bir açıklama yaptı. İran ve Türkiye'nin saldırıları egemenlik hakkımızı ihlal anlamına geliyor dedi. Günaydın, günaydın Berham Bey. Ve Irak'ın egemenliği ihlal ediliyor bu saldırılarla. Bu saldırılar kabul edilemez. Federal Kürdistan bölgesine yönelik saldırılara dair Türk devletinin Kürdistan bölgesine yönelik devam eden saldırıları kabul edilemez ve Irak egemenliğini ihlalidir. Bu nedenle saldırıların durdurulması gerekir diye bir çağrı yaptı. Kimse ırgılamaz. Evet. İran'daki gelişmelere baktığım zaman İran'da halk isyanı yayılıyor değerli izleyenler. 17 yaşındaki Nika Şakire'nin de cenazesi bulundu. Eylemlerde kaybolduğu açıklamıştı kamuoyuna. İkinci haftasına girdiği eylemler aralıksız bir şekilde neredeyse İran'ın bütün kentlerinde devam ediyor. Dün gece Sistan ve Belucistan eyaletlerinde merkezi Zahidan'da alanlara çıkan halka karşı İran rejim güçleri saldırdı. Beluç aktivistlerine göre 36 protestocu yaşamını yitirdi bu saldırılarda. 58 kişi yaralandı değerli izleyenler. Eylemler devam ediyor ve yine protesto eylemleri sadece İran'da değil, bugün Avrupa'nın birçok merkezinde protesto eylemleri vardı. Binlerce insan sokaklara döküldü. İran'daki o eylemlere destek vermek amacıyla ayrıyeten büyük grev başlatılıyor İran'da. Bugün sanırsam startını alacak ve İran'da büyük sendikaların büyük bir kısmı genel greve gittiğini açıkladılar. Şimdi çok fazla uzatmıyorum. Cumartesi günleri biliyorsunuz kısa yayın yapıyorum. O yüzden fazla uzatmayacağım. Biliyorsunuz Sayın Demirtaş, bir onun tweetlerini açayım. Sayın Demirtaş 2 gündür, hatta 3 gündür üst üste anlamlı bazı tweetler atıyor ve o tweetlerden sonra Selahattin Demirtaş'a karşı bilinçli bir şekilde gerek Kürt görünen Kürtler tarafından ya da Kürtler tarafından ya da Kürt olmayanlar tarafından çok ciddi eleştiriler var. Şimdi Selahattin Demirtaş bu Mersin'deki olay gerçekleştiği zaman ilk tweetinde, ilk paylaşımında ne demişti? Onu size hatırlatayım. Demişti ki demokratik siyasette ısrar ve barış politikası bizim için ilkeseldir. Kimse geri adım atmamızı beklemesin demişti. Devamla her koşulda ilkelerimizi savunacak, halkın demokratik çözüm ve barış isteğini tüm olanaklarımızla gür sesle söylemeyi sürdüreceğiz. Faşizmi yıkacak, mutlaka kazanacağız açıklamasını yapmıştı. Ardından tabii ki Süleyman Soylu Demirtaş'ı katil diye adlandırarak bir paylaşım yapmıştı. Hatta Kürtlerden de işte Demirtaş'ın tabii ki bu az önce okuduğum şeyden önce kınama şeyi vardı. Yani bu Mersin'deki olayı kınamasının ardından bu tweet'i attı. Ve ardından Süleyman Soylu da onu hedef almıştı. Daha sonra Selahattin Demirtaş bu paylaşımından birkaç saat sonra, çünkü bu konuda Kürtlerden de önemli büyük bir bölümü Selahattin Demirtaş'ın bu kınama mesajını kabul edemeyeceğiz vesaire gibi paylaşımlarda da bulundular. Saldıranlar da oldu. Herkesin tabii ki düşüncesi farklı. Bir paylaşım daha yaptı. Selahattin Demirtaş dedi ki milyonların sessiz barış çığlığını hücremden duyuyorum. Halkın duygularının tercümanı olmaya çalışıyorum. Elbette bunun bedelleri oluyor. Mahallenin delisi, popülisti, tek adamı sinmişi ya da karşı mahallenin teröristi, katili olarak yaftalanmayı göze alıyorum. Konforlu alanlarında siyaset yapanların çıtları çıkmasa da tek başıma bile kalsam inandığım doğruları savunmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Tarih hepimizi söylediklerimiz ve sustuklarımızla yargılayacak bir gün diye açıklamada bulundu Selahattin Demirtaş. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın bu açıklamalarından sonra tabii ki <coughs> özür. Bu maç bugün beni mahvetti arkadaşlar.